Gündemle yapılan bir toplantıya, Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi iktidarının kaderini belirleyecek olan bir toplantıya Zekeriya Karaman geliyor. Artık bu konuyu mu görüştüler? Anayasa Mahkemesi'ndeki konuyu mu görüştüler? Deniz Feneri sürecindeki gelişmeleri mi paylaştılar? Onları elbette biz bilemiyoruz. Onların arasındaki ama öylesine özel bir süreçte Zekeriya Karaman'ın böylesine özel bir görüşmeye iştirak etmesi, Deniz Feneri'nin hükümet tarafından, devlet tarafından özel olarak himaye edildiği yönündeki iddialarımızın bir başka boyutunu, bir başka bulgusunu ortaya koyuyor.
Ama sanıyorum ki o özel günde kapatma davası, Cumhurbaşkanlığı seçimi bu kadar güçlü olması ilginç.
Bakıyoruz, yine şu notuma dönüyorum, 27.12.2008 tarihli bir bilgi notum var.
Çok doğru.
Orada Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dönemin Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik, tutanaklara geçmiştir bu. Ne diyor Sayın Çelik? Her okulumuz, köydeki her okulumuz aynı zamanda bir deniz feneri olarak algılanmalıdır.
Eyvah eyvah.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bu deniz feneri kirliliğini, bu ilişkileri hayır ve hizmet konuları ve okullarımız için referans olarak gösteren, rehber olarak gösteren bir Milli Eğitim Bakanı kimliği.
Okullarımızın.
Bakıyoruz Bitlis Tekel sigarasının o depolarının kiralanmasını onları anlattınız, onları ifade ettiniz. Siz biraz evvel temas ettiniz ama o konuyu biraz daha açmak gerekiyor. BDDK raporu.
Evet.
Orada iki deniz feneri arasındaki transfer işlemleri, bunlar bulgularıyla, belgeleriyle milyon eurolar civarındaki o transfer işlemleri anlatılıyor.
Evet. Hı hı.
Orada ayrıca ne anlatılıyor üstadım? Şüpheli işlem boyutu dile getiriliyor.
Evet.
Bütün o transferlerin şüpheli işlem niteliğinde olduğu.
Evet.
Bunun anlamını siz elbette çok iyi bilirsiniz ama izleyenlerimize anlatmamız gerekiyor. Şüpheli işlem transferlerinin olduğu yerde MASAK'ın, yani Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun kara para ilişkisini araştırması gerekir. BDDK bu raporu düzenlediğine göre BDDK bunu mutlaka ilgili birimlere de ulaştırmıştır. Peki MASAK niye devreye girmez? Niye devreye girmez? Çünkü hükümetten izin alamaz.
Ki çok da kolay bir incelemedir.
Çünkü İçişleri Bakanı ki şu bulgular karşısında MASAK'ın yapacağı inceleme çok rahat bir inceleme.
Çok rahat.
Çok kolay bir inceleme. O zaman ne girer devreye? O çıkar örgütlenmesinin dışında ayrıca bir de kara para ilişkileri boyutu devreye girer ki orada işin içine artık uluslararası hukuk da sadece Almanya değil, Diğer ilgili ülkelerin de yine devreye girmesi gerekir.
Evet.
Ama bu süreçlerin de yine hükümet tarafından engellendiğini görüyoruz. Burada devam ediyorum. Deniz Feneri çalışmaları böylesine tam hız devam ederken Almanya'da 25 Nisan 2007 tarihinde Alman polisinin Kanal 7'nin Almanya'daki binasına ve birçok eve baskın yapmasıyla Türkiye ayağına ilişkin bulgular ortaya çıkmaya başlıyor. Aralarında Mehmet Gürhan'ın bulunduğu kişilerin gözaltına alınmasıyla olay Türkiye gündemine oturuyor. Burada izleyenlerimize ben çok çok dikkatlerini sunmak amacıyla olayın belki de en önemli aşamalarından birisini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Mehmet Gürhan'ı tanımadığını beyan eden Başbakan'ın, Mehmet Gürhan biliyorsunuz, oradaki Deniz Feneri EV'nin kilit adamlarından, zanlılarından, hükümlülerinden, mahkum olanlardan birisi.
Evet, hüküm giyen.
Mehmet Gürhan'ı tanımadığını beyan eden Başbakan'ın Mehmet Gürhan ile Frankfurt'taki Deniz Feneri ve Kanal 7 binasında bir saat kadar görüştüğü kamera görüntüleriyle ortaya çıkıyor. Mehmet Gürhan'ı tanımadığını ifade eden Başbakan aslında aynı söylemi hatırlarsınız, Ofer ilişkilerinde de tekrarlamıştı.
Evet. Sayın Başkan'ın bir hafıza problemi var ne yazık ki.
Orada ölen Yahudi iş adamı herhalde bir 3-5 ay kadar evvel öldü, öyle hatırlıyorum basından.
Evet.
O iş adamı biliyorsunuz Kuşadası Galataport olaylarında şu anda kamuoyunun gündeminde düşen Maliye Bakanı Kemal Ulaktan ile olan gerek Türkiye'de gerek İsrail'de ve gerek Maliye Bakanlığı'nda gece yarıları yaptığı görüşmelerle gündemde olan, gece 02'de yaptığı görüşmelerle gündemde olan Ofer'le de Sayın Başbakan ben Ofer mofer tanımıyorum demişti.
Evet, ki Galataport çok büyük bir projedir. Evet.
O konular gündeme geldiği zaman. Sabah saatlerinde tanımıyorum diyen Başbakan öğlen saatlerinde ya bir veya iki defa görüşmüş olabilirim demişti. Akşam saatlerinde 4 defa görüştüğü ortaya çıktı.
Hatırlamaması mümkün görünmüyor.
Kayıtlarla, bulgularla, hem de nasıl görüştüğü, burada Bilkent'te bir otelin mutfak kapısından, arka kapıdan içeriye girerek görüştüğü ortaya çıkmıştı.
Eyvah eyvah.
Peki bunun anlamı nedir? Aykut Bey, bunun anlamı nedir? Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın yalan söylemesi değil midir bu?
Başbakan bazı konularda
Bunun başka
ne yazık ki çok güçlü bir şüphe var bu konuda. Yani ya hafıza kaybı var, yani bir beyinsel problem olabilir.
bir açıklaması olabilir mi? Bir başbakan neden yalan söylemek durumunda kalır? Yalan söylemek gereğini neden duyar?
Neden hisseder, evet.
Peki Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı demiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlarına yalan söylemek yakışır mı?
Elbette yakışmaz. Elbette yakışmaz. Şimdi bunu önemli ifade etmek gereğini bir kez daha duyuyorum. Ondan sonra sizin de ifade ettiğiniz gibi 15-16 ay ne oluyor? Hazırlık soruşturması sürüyor. Yargılama ne kadar sürede bitiyor biliyor musunuz? Bir ayda bitiyor. Ya da 40 günde bitiyor. Niye? Çünkü Alman resmi mercileri, evet, Alman resmi mercileri o kadar sağlam bir soruşturma yapıyorlar ki şüpheliler yargılama esnasında o delillere itiraz edemiyorlar.
3 haftada bitiyor. 3 haftada bitiyor Sayın Kart. Evet. 3 yıl. Evet.
Alman yargısı da orada gerekli mahkumiyet kararlarını hemen kuruyor.
Evet.
Yargılama esnasında neler ortaya çıkıyor? O hükümde, o hani işte efendim asrın, Almanya'daki asrın en büyük bağış yolsuzluğu tespitler yapılıyor.
Evet.
Asıl suçlular Türkiye'de, isimlendirme yapılıyor.
Türkiye'de.
Orada karar tefhim edilirken, açıklanırken aynı zamanda aslında Alman mahkemesi Türkiye'ye yönelik olarak suç duyurusu yapıyor.
Evet.
Böyle bir suç duyurusundan sonra Türkiye Cumhuriyeti Savcılık makamlarının resen harekete geçmesi gerekir.
Tabii ki.
Türk Ceza Kanunu'nun çok teknik açıklama yapmak istemiyorum. 8 ve 9. maddeleri karşısında Türk savcılık makamlarının resen harekete geçmesi gerekirken bir türlü harekete geçirilmediğini, neden sonra İşçi Partisi'nin ve bizim yaptığımız başvurular üzerine orada artık Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın devreye girdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Peki Alman mahkemesi yargılama esnasında hangi tespitleri yapıyor? Şunlar tespit ediyor. Bağış makbuzları, yani Deniz Feneri ile ilgili bağış makbuzlarının Kanal 7'nin naklen yayın araçlarıyla Almanya'ya götürüldüğünü, orada hayali olarak, sahte olarak işleme tabi tutulduğunu, Kosova'da
Evet.
Hı hı.
yapılmış görünen yardımların hayali olduğunu, yani siz biraz evvel Bartın'dan, Çanakkale'den söz ettiniz.
Aslında evet yapılmadığını. Hı hı.
Onun da ötesinde Kosova'da yapılmış görünen binlerce yardımın hayali
Evet. Çok acı.
Yapılmadı.
olduğu, sahte
Evet.
Çok acı.
belgelere dayalı olduğu, Mehmet Gürhan ile Recep Tayyip Erdoğan'ı birlikte gösteren görüntülerin Kanal 7 Avrupa stüdyolarında çekildiğini, bu
Tekrar hatırlatalım. Mehmet Gürhan bu davanın Almanya'daki temel sanığı ve 5 yıl
evet,
Hapis
hapis cezası
mahkum olan kişisi.
cezası alıyor.
aldı.
Bu bulgulara göre bütün organizasyonun Zekeriya Karaman'ın yönetiminde olduğunu, onun sorumluluğunda olduğunu,
Evet.
Hı hı.
yani Almanya ve Türkiye ilişkilerinin bütünüyle Zekeriya Karaman'ın sorumluluğunda, inisiyatifinde olduğunu tespit ediyor.
Paraların ona teslim edildiğini.
Evet. Şunu tespit ediyor, o Türkiye'ye yönelik olarak suç duyurusunu tespit ediyor ve isimlendirme yapıyor. Burada Mahkeme Deniz Feneri Derneği'nin şirketlere para aktarılması için kullanılan bir araç olduğunu.
Hı hı. Evet, çok önemli, çok önemli.
Bu da çok önemli.
Tabii ki.
En önemli tespitlerden birisi bu.
Tabii ki.
Yani bizim dönüp dönüp anlatmaya çalıştığımızı, yıllardır anlatmaya çalıştığımızı Alman mahkemesi hükme bağlıyor.
Tek cümle. Evet. Hı hı.
Evet.
Kendisine ulaşan bulgulara göre, delillere göre bütün bu sürecin içinde Deniz Feneri Derneği'nin paravan olduğunu, Deniz Feneri Derneği üzerinden şirketlere para aktarıldığını, 2002-2007 yılları arasında 41 milyon euronun kayıt dışı kullanıldığını, bunları hükme bağlıyor, bunları karara bağlıyor.
Evet.
Bu bulgulardan sonra hukuka inanan, gerçekten yolsuzluklarla ilişkisi olmadığı konusunda kendisine güvenen bir siyasi iktidarın yapması gereken nedir? Türkiye'deki yargılamayı hızlandırmaktır.
Evet.
Ve bu konuda bir taraftan yargılamayı hızlandırırken bir taraftan da Deniz Feneri Derneği yöneticilerine, orada görev ve sorumluluk üstlenen kamu yöneticilerine karşı idari tedbirleri uygulaması gerekir.